Jet ski'yi suya salıyorlar. Bir de bisiklet yolu da var şu şekilde. Evet arkadaşlar. İnkum mağarasına geldik. İnkum'da bir mağara varmış. Şu, şu kayalık mükemmel bir yer. Merhaba arkadaşlar. Bugün İnkum'dayız. Bartın İnkum. İnkum plajı Bartın'ın en ünlü plajlarından biri. Yani Karadeniz bölgesinin daha doğrusu en ünlü plajlarından biri. Şöyle göstereyim size. Şimdi Batı Karadeniz bölgesinin en ünlü plajlarından olan İnkum'dayız. İnkum tatil için Batı Karadeniz bölgesinde tercih edilen, en çok tercih edilen tatil yerlerinden biri. Şimdi şurada bir tane kayalık var. O kayalık internette İnkum yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkan görsel. Onu size göstereyim. Şu, şu kayalık. Az sonra onu fotoğraflayıp hatta yakınından da şu karşıdan da çekeceğiz. Şöyle gidelim. İşte o görseli çok övülen kayalıklar. Ada daha doğrusu. Evet arkadaşlar. Bu sahilin uzunluğu üç kilometreye yakın olduğu söyleniyor. Yani üç, üç veya daha fazlası. Ve yine aynı şekilde bisiklet yolu da var şu şekilde. Göstereyim size. Bisiklet yolu ve normal yürüme yolu. Dediğim gibi uzunluğu üç kilometre kadar olduğu veya daha fazlası. Bir tabelada görürsem size daha net bilgi veririm. Şu an sahil boyu yürüyorum. Arabayı çektiğim yere geçmişim. Neyse yürüyelim o zaman. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, İnkum mağarasına geldik. İnkum'da bir mağara varmış. Şöyle bir bakıyoruz. Kapısını kilitlemişler ama. Evet. Şu an pek bir şey gözükmüyor. Kapıda kilit var. Zaten girsek de pek bir derin değil gibi. Sadece bu kadar sanırım. Şöyle. Arkadaşlar İnkum'a ulaşmak için e, kendi aracınız olmasa bile yarım saatte bir falan olması lazım. Ya da saat başı da olabilir. Tam detaylı hakim değilim. Uzun zamandır dolmuşla gelmedi. Dolmuşlar da mevcut, bilginiz olsun. Bu mağaranın etrafındaki kayalıklar. Şurada da site tarzı bir pansiyon gibi konutlar var. Evet arkadaşlar, sahilin diğer kısmı şöyle göstereyim. Mükemmel bir manzaraya sahip. Şöyle. Hemen orayı da yürüyelim. Hava çok sıcak gerçekten. O yüzden su çok rahatlattı şu an.
Şöyle yürüyelim bir. Aşırı rahatladım şu an. Neredeyse dizlerime kadar ıslandım ama hemen kurur, çok sıcak hava. Şort giymemişim. Şort giyseydim keşke. Şöyle. Evet arkadaşlar. <laughs> Jet ski'yi suya salıyorlar. Evet. Gayet zor, yani zahmetli bir iş. Gerçekten kolaylık versin Allah onlara. Evet, şu an jet ski'nin şoförü bindi. Şu an çalıştıracak ve cool cool gidecek. Evet. <laughs> Görüyorsunuz. Sahil güvenlik. İpin üzerinden adeta yokmuş gibi atladı geçti. Can kurtaran yüksek ihtimalle. Evet arkadaşlar, burada da Hacettepe Üniversitesi Hidrobiyoloji Araştırma Laboratuvar, Laboratuvar Tesisleri varmış. Yani burada da pansiyon gibi bir şey var. Onların ismi yazıyor burada. Şöyle mini bir otel gibi. Hacettepe Üniversitesi'ne ait. Yine girişinde de yazıyor Hacettepe Üniversitesi Hidrobiyoloji Merkezi diye, araştırma merkezi diye. Mükemmel bir bahçesi var. Şöyle gördüğünüz üzere. Üstte de orman manzarası. Karşıda tabii ki deniz manzarası. Mükemmel bir yer. Hacettepe Üniversitesi Hidrobiyoloji Araştırma Merkezi. Evet arkadaşlar, bugün Bartın İnkum'daydık. Size İnkum'u anlatmaya çalıştım. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.